Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere e, kedidilli tiramisu nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle malzemelerimiz iki paket e, kedidili e, tiramisumuz. E, bunu marketlerde bulabilirsiniz. E, bu iki paket bir paketin içerisinden çıkıyor. E, beş su bardağı e, sütümüz var. Tencereye alıyorum. Şöyle çırpma telimizi de alalım. bir çay bardağı un, bir çay bardağı şeker, bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtayı da kırıp bütün malzemeyi bir güzel karıştırıyoruz. Ocağın üzerine almadan burada bu malzemeyi karıştırıyoruz topaklanmaması için pişerken. Evet, şimdi ocağın üzerine alıyoruz. Ocağın üzerine aldık malzememizi. Sürekli karıştırıyoruz katılaşana kadar. Krema haline gelene kadar sürekli karıştırıyoruz malzemeyi. Arkadaşlar kremamız koyulmaya başladı. Ee, dibi tutmaması için sürekli karıştırıyoruz. Koyduğumuz andan itibaren sürekli karıştırarak koyulaşmasını bekliyoruz. Bu şekilde tamamen kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kremamız göz göz oldu, kaynamaya başladı. Ee, kıvamı da katılaştı. Şimdi altını kapatıp soğumaya alacağım bunu. Evet, altını kapatıyorum. Bir kenarda şöyle soğuk bir göze alıp soğumasını bekliyoruz. O arada biz e, kedi dilini ıslatacağımız e, kahve karışımını hazırlayacağız. E, kahve karışımını hazırlamak için şöyle bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı, tepeleme bir yemek kaşığı şeker atıyorum. Bir tatlı kaşığı toz Nescafe atıyorum.
iki yemek kaşığı da süt tozu ekliyorum. Kahve kreması. Ee, bu karışımı granül kahvelerden de üçü bir arada olan hazır paket kahvelerden de hazırlayabilirsiniz elinizde varsa. iki paket kahve, yine bir bardak su, bir yemek kaşığı şekerle birlikte bu karışımı elde edebilirsiniz. Tamamen karıştırdıktan sonra geniş bir tabağa karışımımı alacağım ve kedi dillerini bu karışımla birlikte ıslatacağım. Topak kalmayacak şekilde tamamen karıştırmam gerekiyor. Kahve karışımımız hazır. Bunu şöyle bir yemek tabağına alıp kedi dillerimi bunda ıslatacağım. Bir yandan da kremamızı hazırlamıştık. Buna bir paket şekerli vanilin ekleyeceğim. Karıştıracağım şöyle. Ara ara da yine kabuk tutmaması için karıştırarak soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra bu karışıma iki yüz milim de labne peyniri ekleyeceğiz. Zaten marketlerde kutularda satılıyor iki yüz milimlik, üç yüz milimlik. Evet, ara ara karıştırarak soğut, soğutuyoruz kremamızı. Kremamız e, soğudu. Şimdi e, labne ekleyeceğiz demiştik iki yüz gram. Bu üç yüz gramlık bir kutu. Şöyle üçte ikisini kremama ekliyorum. Ve kremamızı tekrar karıştırıyorum. Evet, karıştırma işlemimiz bitti. Evet, hazırlamış olduğumuz kremaya bir iki yüz gram e, labne koyduk. Yine iki yüz e, gram da e, krema koyacağız. Hazır krema. Bunu da koyup çırpacağız tekrar.
Evet, kremamızı da ekledik. Blenderla güzelce katılaşana kadar çırpıyoruz. Kremamız tamamen hazır. Bütün malzemelerini kattık ve karıştırdık. Şimdi ıslatmak için de kahve karışımı hazırlamıştık. Bunu da tabağa döküyorum. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle bir adet kare borcamıma bir paket kedi dilini kahve karışımında ıslatıp koyuyorum. Evet, kalıbımızın, e, tepsimizin tabanına kedi dillerini e, kahve karışımında ıslattık ve dizdik. Şimdi kremamızdan üzerine gezdiriyoruz. Bir sıra kedi dilimizi e, dizdik ve üzerine krema e, sürdük. E, genelde tiramisu tariflerinde yok ama ben araya e, bir katta şöyle kakaolu petibör bisküvi dizeceğim. Bisküvileri de dizdikten sonra üzerine yine bir kat krema döküyoruz.
Evet, bisküvimizin üzerine de kremayı döktükten sonra diğer paketimizi açıyoruz ve e, bisküvilerin üzerine ıslatarak diziyoruz. Evet, kedi dillerimizi dizdik. Tekrar üzerlerini kremayla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimize döşedik kedi dillerimizi. Ee, şimdi bunu dolapta beş altı saat dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra üzerine e, bir su bardağı soğuk sütle çırpılmış sade bir paket krem şanti e, çırpacağız ve üzerine bir kat e, yayacağız pastamızın. Onun üzerine de kakao serpip e, servis edeceğiz. Şimdi e, dinlendirilmek üzere dolaba atacağım. beş altı saat sonra çıkartacağız.
Tiramisumuzun üzeri için bir su bardağı süt alıyoruz bir kabımıza. Bir pakette sade krem şantimizi üzerine döküyoruz. Ve çırpıyoruz. Krem şantimizi çırptık. Şimdi e, tiramisumuzun üzerine yayıyoruz. İnce bir tabaka halinde. Evet, krem şantiyi de e, üzerine sürdük tiramisumuzun ve şimdi kakaoyla üzerine kaplamaya sıra geldi. Şöyle çay süzgecimle birlikte eleyerek üzerine tamamen kakaoya bulayacağım. Evet, kakaomuzu da serpiştirdik görmüş olduğunuz gibi. Tekrar bir iki saat daha e, dolaba atacağız dinlendirmek için. iki saat sonra servis edebiliriz. Toplamda e, beş altı saatte e, servise hazır oluyor. Evet, tiramisu'muzu e, servis tabağına aldım. Görmüş olduğunuz gibi yumuşadı, soğudu. Üzeri bir hafif çatladı ama tadı mükemmel, tattım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.